Fiat Bilaller'den satış danışmanı Can ben. Bugün sizlere bir nokta sıfır yüz beygirli turbo şarjlı Egea Cross'tan bahsedeceğiz. Ön ve arkada led farlar, Cross tampon yapısı, yeni Fiat logosu, on yedi inç alaşımlı jantlar. Aracımızda anahtarsız giriş ve çalıştırma bulunmakta. Aracımızda hız sabitleme, hız sınırlama, e, adaptif cruise kontrol gibi özellikler bulunmakta. Aynı zamanda da iç iklimlendirmeye geçersek dijital göstergeli klimamız da mevcut. Aracımız Cross Wagon ve bu arabanın özelliği diğer bizim sedan araçlarımıza göre yerden yaklaşık bir beş altı santim daha yüksek olması. E, bu sayede daha arazide, e, gitme konusunda ve yükseklik konusunda bize avantaj sunuyor. Cross Wagon'da aynı zamanda bagaj hacmimiz yaklaşık beş yüz elli litre. E, büyük aileler, çocuklu aileler için oldukça ideal, oldukça büyük bir bagaj hacmine sahip.